BİM kozmetik incelemenin ikinci parti versiyonunda karşınızdayım. Evet, maskarayı açıyorum. Gördüğünüz gibi bitti. Bu maskara. İkincisi çok güzel, uygun fiyatlı bir maskara. Asla kirpikleri tel tel dökmüyor, pütür pütür akma yapmıyor. Kalıcılığı, uzunluğu şahane. Uzunluğunu e, kat kat uygularsanız güzel olur. Atması gerekli diğerinde. Açıyorum. Benim açık maskaram vardı ama sizler için bunu denemek istedim. Bunu zaten sürmek istiyordum. Çok güzel. Şöyle plastik bir fırçası var. Maskaranın uzunluğunu, yoğunluğunu eğer almak istiyorsanız şöyle zikzak hareketlerle uzatarak sürün. Çok da böyle cığını çıkarmayalım. Bir şey hani fazla incelensen cığı çıkarmış derler ya. Şöyle biraz uzaklaştırdım. Şöyle aynamı da alayım. Karşımda da var ama. Bakayım, şöyle çevirdim. Şu, şu taraftaki ayna daha iyi. Doğal bir makyaj oldu böyle. Kenarlarına kahve falan sürerim derdim. Paletin pigmenti böyle çok kaybolacak gibi duruyor. Şu anda bir şey diyemem. İlk kez kullanıyorum. Çok pigmentli olduğunu düşünüyordum. İlk renklerini veriyor aslında ama sanki böyle dağılınca böyle aa, doğal bir makyaj oldu. Güzel makyaj. Maskara da sürünce, ruj da sürünce, ürünleri yorumlayınca video bitiyor. Siz de takip edin, alabilirsiniz. Şimdiki indirimde bile maskaralar kırk dokuz elli liradan bile daha fazla, altmış seksen lira indirimde bile farklı markaların, Maybelline gibi, L'Oreal Paris gibi. Üstelik onlardan da daha güzel olduğunu düşünüyorum ben. Pahalı olmamasına rağmen pahalı ürünlerden bile. Eğer pahalı ürünlere verecek bütçem yok, uygun fiyatlı olsun, aldığıma asla pişman olmayın diyorsanız Gamze bu maskarayı alın. İkincisi de paranız olabilir belki ya da maskaraya fazla para ayırmak istemezsiniz bütçe. Bakın e, şu gözüme bakın, şuraya bakın. Kirpikleri anında kalktı. Yani maskara insanı değiştiriyor bakışını bile. Bakın şuraya bir de şuraya boşlukta. Güzel bir maskara gerçekten. Biraz daha çekip sol gözümü gösterdim. Sağ gözüme süreceğim maskarayı.
Kıl fırçaları ben pek sevmiyorum. Plastik olmaz. Nedense her videoda da diyorum arkadaşlar, sağ gözüme nedense hani hemen makyaj yaparken de göz kalemi maskara sürerken de hani zorlanıyorum. Çabuk olmuyor. Hassas olduğu için mi sol gözüm öyle değil. Kirpikleri maskarayı sürsem de hemen uzamıyor. Buralarda dağıldı. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi e, maskarayı bitirdim. Fazla uzun sürüyor. Kamera arkasında da sürdüm. Biraz Golden Rose'un bu Long Sticklerinden iki bin matte lipstick. Ben bunu görünce kremsi bir ruj sanıyordum hani. E, mat bir rujmuş. Mat rujlar kremsi olmuyor. Ben mat rujları pek sevmiyorum. Diğer renkleri böyle mürdüm koyu renkler de vardı ama koyu renkleri sevmediğim için bana bu uygun olduğu için bundan aldım. Vitamin filan içeriyormuş. dört buçuk milimetrelik bir ürün, dermatolojik olarak test edilmiş. Golden Rose'un Long Sticklerinden iki bin matte lipstick serisinden on altı numaralı ruj bendeki. Ruju pek beğenemedim. Şimdi size e, yorumlarımı yapacağım. Aslında rengini de çok beğenemedim ama diğerleri güzeldi. Bu rujları çok öven olmuştu. Hatta BİM'deki satıcılar deste deste alıyordu. Evet. Bunlardan daha önce de sürekli BİM'e geliyordu. Yazın da gelmişti. Ben o zaman almamıştım. Bir dahakine alırım diye başka ürünler almıştım hani. Merak ettim ama e, şunu da uyarayım. İster çok pahalı olmayabilir lip balmınız. Uygun fiyatlı olabilir. E, bu dudaklarınız e, soyultuluysa, e, kupkuruysa, soyuksa çok kötü duruyor ruj. Ben ilk öyle sürmüştüm nasıl oluyor diye ve çok zor çıkıyor. Anında matlaşıyor biraz bekledikten sonra. Şimdi lip balmını dudağıma sürüyorum. Bir de hata yapmamanız gerekli. Dudak Kalemiyle çerçevelemedim. Çok uygun kalemim olmadığı için belki yapabilirdim ama şöyle sürünce çok güzel durdu. Ee, altında lip balm olduğu için mi onunla da alakası olmaz ama herhalde o yüzden böyle daha parlak durdu. Parlak bir e, likit mat ruj değil. Bunun bilincinde olun arkadaşlar. Yani dudakları çok kurutuyor. Şu anda lip gloss sürmüş gibiyim sanki rujla. Lip balmla sürdüğüm için. Belki sonra matlaşır, öyle olmaz. Bakalım nasıl olacak. İnterneti de kapattım kimse aramasın diye ben video çekerken. Bundan sonra öyle yapacağım. Rujumuzu da sürdük. Güzel durdu aslında. Kardeşim bu ruju çok beğendi. Ona vermiştim bu arada. Şimdi gelelim arkadaşlar. Aynayı koydum. Bir de Mara Kozmetik'e bu e, Golden Rose'un maskarası ve farının geldiği gün, rujunun geldiği gün üç tane Golden Rose'un gratislerde, Watsons'larda satılan bu Mara Kozmetik'in e, aynı efektli metalik ojeleri gelmiş, farklı ojeleri. Bir de şuna aldanmayın. Bazı ojelerin ben iyi ki içini açtım. Başka bir renk alıyordum. İçini açtım. Mesela örnek vereyim. E, bu kahverengi diyelim. Bim'de gördünüz. İçinden kahverengi çıkmıyor. Fırçasını bir açtım. Bundan mavi çıkıyor ama kahverengi kapağı. Ben de kahverengi olacak diyorum. Bir baktım mor ya da lila atıyorum, öyle bir renk çıkıyor. Yani istediğiniz renkte olmuyor. Bazı ojeleri içini öyle yapmışlar. Bu öyle değildi. Mavi olmasına rağmen içi maviydi. Böyle aldanmayın hani. İyi ki içine bakmışım. Yoksa param çöpe gidecekti. Beğenmediğim bir ürünü ısraf hem kullanmak zorunda kalacaktım. Bu da on liralık bir üründü arkadaşlar. O civarlarda. Beğendim. Böyle mavi oje hiç sürmezdim. İyice saçıma fön çekilirken beklettim böyle. Üstlerinize bulaşabilir iyice. Ojeden memnun kaldım. Şu anda hiç çıkmadı. Sonradan çıkar mı bilmiyorum. Şu anlık için konuşuyorum. Güzel bir Metalik ayna efekti veren oje. Şimdi şunu alın, şunu almayın diye gelelim. İlk far paletine gelelim. En beğendiğim ürünü de söyleyeceğim. Ruju sonradan beğenir gibi oldum. Far paleti bence yani çok da ağam şam alın demem. Yani şöyle swatch'ını da çektim. Ya çok kötü de değil. Orada hani illa elinizin altında bulunsun demem ama doğal tonları seviyorsanız alın bence ama kötü değil asla. Yani beğendim ama çok aşırı aşırı bayıldım diyemeyeceğim far paletine. Kötü de değil, iyi de. Koşun gidin alayım, elinizin altında olsun değil. İhtiyacınız varsa beğendiyseniz alabilirsiniz. Doğal tonları makyajı seviyorsanız kötü değil. Sonra neye gelelim? Maskaraya gelelim. Bu maskarayı alın, alın, aldırın. Gerçekten de pahalı ürünler, maskaralar elinizde bulunsa bile ya da uygun fiyatlı maskaranız fazla olsa bile yedekte bu maskaranız bulunsun. Özellikle BİM'den alın. Gratis'ten de almayın. Daha pahalı indirimli hali bile. on bir doksana falan geliyor. on iki on üç lira bile olsa çok uygun fiyatlı. Asla paranız çöpe gitmiyor. Çok yüksek. Bu ojelere de bayıldım. Bunu da alın. Ruju asla almayın diyecektim. Şimdi ben lip balm e, sürdüğüm için ruju aslında lip balm sürmeden önce ilk sürdüğümde anlatıyorum. BİM'den geldim. İlk sürdüğüm nasıl diye rengine bakayım. Keşke almasaydım dedim. Anneme sordum güzel mi sence? Annem de çok güzel değil. Belki o kıyafetle belli olur dedi. Üstündeki kıyafet kombiniyle belli olur dedi. O gün sürdüğümde dudaklarım anında kuruttu böyle. Ben böyle kurut kurutmuş, şöyle diyeyim, hani ben kremsi rujları seviyorum. Çok da kremsi olmayabilir de dudakları kurutan kelepçe gibi rujları sevmiyorum. Şu anda bayağıdan beri de konuşuyorum. Lip balm sürünce beğendim ama lip balm sürmeyince beğenmedim. Hani lip balm sürmeden bunu anında sürün, dudaklarınıza böyle yapışıyor. Sanki dudağınızda böyle zindan eden bir şey olur ya böyle hani sizi rahatsız eder. Ben böyle yapış yapış rujlarla, dudak kurutan rujlarla rahat da edemem. Hani konuşurken huzursuz olurum. Beden dili filan, fiziksel olarak filan da. İşte hiçbir kötü bir ürünü yok. E, almayacağım diyeceğim. Ürünleri genel olarak beğendim. Maskarayı kesin alın. Bunu da kesin alın. Bunu e, almayacağım demiştim daha gelirse BİM'e ve size de almayın diyecektim. Ama bence de alın ya da rengi güzel on altı numara, sonradan beğendim ben. Şimdi e, lip balm sürünce altına yapış yapış durmadı. Dudaklarımı kurutmadı. Ama lip balm sürerseniz Blixtex'in lip balmını kullanıyorum ben şu anda. Her gün de süren bir insan değilim ama iyi ki sürmüşüm. O zaman almayın diyecektim. Ben de şaşırdım. Rengini de ilk beğenmemiştim. Acaba dudaklarım o zaman kuruydu. Lip balm da sürmemiştim ama Parça parça da durmadı. Ama o zaman kurulukla da alakası olabilir ama kuru olmasaydı bile lip balm sürmedi mesen sürmemiştim o sürmeden önce bile dudaklarımı böyle çok kötü yapıştırmıştı. Beni rahatsız etmişti, böyle hayatı zindan eder gibi. Hani yapış yapış bir şey olur. Rahatsızlık verdi ama ben C ruju alabilirsiniz. O kadar da kötü değil. Bu da normal bir ruj. Hani kötü bir ürün yok ama maskarayı kesin alın. Ojeleri de kesin alın. Far paletiyle ruj da normal yani. Performansı, rujun rengi güzelmiş ya da lip balm uygulayınca ruju beğendim arkadaşlar. Benim e, BİM kozmetik e, ürünlerini inceleme e, videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, görüşmek üzere. E, bu videoyu beğendiyseniz makyajımı likelamayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bir sonraki videoda. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm.